Yani dümdüz geldiğimize göre dümdüz de gidersek kesin evimize varırız.
Beni de Göğe amca, sen yolu dümdüz takip et.
Evet doğru yani dümdüz geldiysek buraya dümdüz gidersek büyük ihtimalle evimize varırız. Abi ben vallahi eve gidince bu otobüs yolculuğunu bırakacağım Gökçe. Aa! Bu ne be?
<laughs> Nereye gittiğinizi zannediyorsunuz?
Otobüsümüzün şöyle benzinini dolduralım iyice. Yolda kalmayalım yani. Müşteriler sonra çok kızar bize. Ha? Tamamdır. Benzinimizi doldurduk. Şöyle koyalım şunu. Tombiş her şey tamam mı?
Göğe amca tekerleklere baktım, tekerleklerde bir sıkıntı gözükmüyor.
Gökçe motor ne durumda?
Motor da gayet iyi Gürol. Otobüsümüz cillop gibi oldu.
Tamam o zaman her şey hazır.
<chuckles>
Şimdi görev dağılımını anlatıyorum, tamam mı? Bugün otobüs şoförü oluyoruz. Artık bundan sonra bizim yeni mesleğimiz bu. Ben şoförüm. Sen Gökçe muavinsin. Müşterilere böyle kek, çay, kahve ikram yapacaksın. Tombiş de camdan bağıracak.
Tamam.
Buyurun buyurun buyurun. Çalışkan köyünde her yere gidiliyor. Her yere her yere diye bağır. Tamam Tombiş, sen müşteri çekeceksin.
Tamam mı Göğe amca, merak etme, o iş bende. <laughs>
Hadi bakalım o zaman. Şimdi şöyle binelim. Hop kapımızı açalım. Ben bindim. Bindiniz mi çocuklar?
Evet Göğe amca.
Ben de bindim.
Ben tam senin arkandayım ve camdan bağıracağım.
Tamam Tommy, sen camdan bağır Gökçe. Sen de müşteriler binerse müşterilere kahve, çay, kek ikram falan filan yaparsın, tamam mı?
Tamamdır, o iş bende.
Hadi bakalım o zaman. Ben yolculuğa başladım. Ay, umarım müşteri bulabiliriz.
Ben bağırıyorum Göğe amca.
Barbar Tomiş iyice bağır bakalım.
Buyurun buyurun buyurun. Her yere gider. Hastaneye gider, markete gider, sinemaya gider, Luna Park gider. Buyurun buyurun buyurun.
Aferin Tomiş, iyice bağır bakalım. Ben de şöyle her tarafı dolaşayım. Hadi bağır bağır Tomiş bağır.
Kek var, çay var, kek var, çay var.
Buyurun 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 buyurun. Otobüs her yere gidiyor, otobüs her yere gidiyor.
<chuckles>
Buyurun.
Hey, merhaba, durabilir misiniz?
Aa, bir tane müşteri var galiba.
Evet Göğe amca, müşteri var, müşteri.
Aa bir dakika şöyle durayım bakalım. Merhaba buyurun.
Merhaba, acaba Luna Park'a gidiyor mu?
Luna Park'a mı? Tabii ki. Aa, bir dakika sen Steve değil misin?
Evet, merhaba, ben Steve'in ta kendisiyim çocuklar. Bir dakika, sen de Gürol Çalışkan olmalısın.
Aa Steve, şuna bakın çocuklar. Steve binecek otobüse.
Evet Steve, gerçekten inanamıyorum. Seni böyle göreceğimi hiç hayal etmezdim.
<laughs> Ben de sizin gerçekten hayranınızım. Sizin videolarınızı her gün izliyorum.
Nasıl yani? Aa, videolarımızı her gün izliyormuş, görüyor musun?
Vay canına.
Arkadaşlar Steve bile bizim videolarımızı her gün izliyor yani.
<chuckles>
Siz izlemiyorsanız gerçekten çok büyük ayıp ediyorsunuz. O yüzden videolarımızı kaçırmamak için herkes abone olsun bakalım. 1,5 milyon kişilik kocaman dev aile, siz de katılın arkadaşlar. Ve videomuzda beğenin bakalım. O zaman Steve hadi bakalım. Seni Luna Park'a mı götüreceğim?
Şey aslında, eve götürürsen daha iyi olur beni.
Sen Luna Park'a gideceğim dememiş miydin ya?
Evet dedim de yani, ne bileyim, eve götürürsen daha iyi olur. Yoruldum, bir an fikrimi değiştirdim. Acaba eve götürür müsün beni?
Tabii götürürüz, sıkıntı olmaz çocuklar, ne diyorsunuz?
Yani olmaz, sonuçta para kazanırız.
Aynı öyle Göğe amca. Eve gitmek tam 200 TL.
Merak etmeyin çocuklar, 200 TL veririm.
Tamam o zaman Steve, mükemmel. Hadi gel bakalım. Herkes binsin arabaya.
Ben biniyorum hemen şöyle. Tamamdır, hazırım ben. Eve doğru sürebilirsin.
Bu arada Steve, senin evin nerede? Ben tam bilmiyorum da.
Tarif edeceğim, merak etme. Sen şimdi şu ileriki sokaktan sola dön, sonra dümdüz git, sonra sağa döneceksin.
Tamamdır. Buradan şöyle sola döneceğim. Sonra buradan da şöyle sağa. Sonra nereye gideceğim Steve?
Sonra buradan dümdüz gideceksin.
Tamamdır, gidiyorum. Ya Steve kardeşim, Allah aşkına senin bu evin nerede? Bir saattir yoldayız, gözünü seveyim ya, akşam oldu. Bacaklarım otobüs sürmekten ağrıdı artık ya. Of, çok yoruldum.
Ne yapayım kardeşim, evim uzakta yani. Allah Allah, dayan birazcık, zaten birazdan varmak üzereyiz.
Steve, madem evin bu kadar uzakta söyleseydin de yanımıza yiyecek bir şeyler alsaydık, karnım gurul gurul.
Harbiden ya, benim de karnım çok acıktı.
Valla Göğe amca benim de çok karnım acıktı ya.
Aman neyse, biz Steve'in dediğine göre herhalde birazdan varırız evine. Umarım yani. Akşam oldu çünkü artık kardeşim ya. Of, bacaklarım ağrıdı iyice otobüs sürmekten. Ha? Bir dakika. Aa, millet şuna baksanıza. Burada bir benzinlik var.
A!
Hem benzin alırız hem de marketin içeriden yiyecek bir şeyler alırız.
<chuckles>
Ne diyorsunuz?
Bu harika olur Gürol, hadi gidelim.
Tamam o zaman şöyle otobüsümüzü şuraya şöyle bir çekelim. Dikkatli bir şekilde hop şöyle güzel bir park edelim. Tamamdır. Otobüsümüzü park ettik. Hadi bakalım inebilirsiniz.
Oy valla var ya bacaklarım tutulmuş Göğe amca otobüste ya.
Ay.
Ama söylendiniz, gerçekten de çok söylendiniz ya.
Ya Steve, ne yapalım kardeşim? 5 dakikalık yol dedin. Neredeyse bir saat sürdü. Hatta bir saati bırak. Akşam oldu ya. <laughs>
Akşam oldu, şehir dışındaymış yani. Uzun yola gideceğimizi bilseydim gelmezdim. Beni uzun yol tutuyor, midem bulanıyor.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de midem bulandı. Neyse neyse, hadi gelin bakalım. Bir ayran alırız, bir de çubuk kraker, bizim midemizin bulantısı gider. Gelin bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Ne alsak çocuklar? Oo, burada taco var, dondurma var.
Göğe amca ben çikolata alacağım.
Tamam tamam, sen çikolata al. Gökçe sen ne almak istiyorsun?
Karar veremedim. Ben de sanırım taco istiyorum bir tane.
İyi tamam o zaman ben de şuradan şöyle bir tane donut alayım. Ay, donut ne kadar güzel duruyor ya, alalım şunu. Of var ya, şimdi bu donut'u bir yiyeceğim bir yiyeceğim var ya. Çocuklar siz ne aldınız?
Göğe amca ben bir tane çikolata aldım.
Tamam Gökçe sen ne aldın?
Ben taco, bir tane de kahve aldım.
Steve sen ne aldın? Steve. Steve.
Steve. A, Steve nerede Gürol?
Allah Allah, herhalde otobüse gitti ya. Aman neyse. Hadi gelin bakalım şunun ödemesini yapalım. Abi biz bir tane donut aldık. Tombiş çikolata almış. Gökçe de bir tane ne almıştın? Ha, taco. Bir tane taco almış.
Taco.
Abi. Abi.
Hımm.
Uyuya mı kalmış bu adam ya?
Gürol. Uyuyakalmış. Baksana ıssız bir yer. Çok müşteri de gelmiyor. En iyisi parayı bırakıp gidelim.
Öyle olmaz ama bu sefer bizim hırsız olduğumuzu zanneder. Belki daha da pahalı tutacak bu yiyecekler. Abi cevap versene abi. Aa! Gökçe bu adam ölmüş.
A! A, bu nasıl olur be? Bir dakika. Nasıl ölmeyi becerdi? Bu çok garip Gürol.
Oo, ölmüş bu adam. Aa, ellerinde kanlar falan var.
Göğe amca bu adam niye
Bilmiyorum bilmiyorum ya. Anlamadım valla.
Sizi öldüreceğim.
Kapıyı kapattı Mimikır.
A!
Mimikır. Saklanın. Mimikır geldi. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu burada ya? Mimikır. Mimikır.
Mimikır.
Gökçe evin dışında dolaşıyor. Şuna bak, çok korkunç.
Steve nerede o zaman? Steve dışarıda. Başı belada olabilir.
Evet, Steve dışarıda, başı belada olabilir.
<laughs> Halen anlamadınız galiba. Ben Steve'im.
Gökçe.
Ne?
Steve Mimikır'mış aslında, bize yalan atmış.
İnanamıyorum. Buraya kadar yani biz Mimikır'la mı geldik bu uzun yolu?
Evet, lanet olsun. Steve değilmiş aslında, o Mimikır'mış.
<laughs> İşiniz bitecek.
Gürol, Gürol bir şey yapmamız lazım.
Aa! Gökçe saklanın saklanın. Saklanın.
Saklanacağız da bir plan yapmamız lazım. Buradan çıkıp otobüse binip hemen kaçmamız gerekiyor.
Evet, kaçacağız da ama kapının önünde dolaşıyor şu anda Mimikır. Nasıl kaçabiliriz?
Bilmiyorum.
Korkuyorum.
Neyse, saklanın saklanın, belki gider. Burada değilmişiz gibi davranalım, tamam mı? Aynı böyle saklanalım burada. Aa, korkuyorum.
Tamam, tamam, tamam çocuklar.
Göğe amca ben iyice korkuyorum.
Tamam tamam, korkmayın ya. Bakayım Mimikır acaba nerede şimdi? Şöyle bakalım. Ha, burada gözükmüyor. Ha, dışarı bakıyorum ama gözükmüyor Mimikır.
Göğe amca galiba gitmiş. Bizim gittiğimizi zannetti, saklandık ya.
Aa evet, saklandık ya, gittiğimizi zannetti galiba. O zaman etrafta hiçbir şey görünmüyorsa hemen buradan çıkalım. Ne diyorsunuz çocuklar? Otobüse binelim, tekrardan bizim şehrimize geri dönelim.
Baktım etrafa. Bence de gitti. Hadi yürüyün o zaman gidelim bir an önce.
Aynen öyle. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ha, otobüs burada. Ha?
Hı?
Olamaz. Hayır abi. Mimikır otobüs tekerleklerini çalmış gitmeyelim diye.
Olamaz. Bunu nasıl yapar? Karşı taraflarım var ama tekerleksiz gidemeyiz Gürol.
Evet, tekerleksiz gidemeyiz. Lanet olsun abi. Mimikır tekerleklerimizi çalmış.
Lanet olsun.
Koşarak gitsek.
Lanet olsun.
Of Gökçe, tekerlek bulmamız lazım. Nereden bulacağız acaba? Burada bu yol boyunca oturan birisi var mıdır sence?
İllaki vardır. Yani sonuçta burada da yaşayan insanlar vardır. Baksana petrol var çünkü burada.
Evet, doğru söylüyorsun. Benzinlik, market varsa illa ki buralarda ev falan vardır. Ne yapalım o zaman, gidip bakalım mı? Bir insan falan vardır. Belki bize yardım eder. Ya da arabası vardır, bizi eve geri götürür.
Tamam. Ama birbirimizden asla ayrılmayalım, tamam mı? Birbirimizi kaybetmememiz gerekiyor.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. <laughs> Şu yola bak, uçsuz bucaksız bir yolsuz yol. Aa, biz bunu nasıl anlayamadık ya?
Tombiş buraya gel dedim. Hızlı yürümesene.
Evet Tombiş ya.
Ne yapayım ya, korkuyorum. Bir an önce şuradan gitmek istiyorum.
Tamam tamam Tombiş, beraber olalım, hadi gelin. Ay, şu ormana falan baksanıza. Abi keçi var, keçi ne alaka be? Ay, çok korkuyorum. Hey, bize yardım edecek birisi var mı? Hey.
Merhaba, kimse var mı? Yok, sanırım yok.
Merhaba. Biz yolda kaldık. Burada yaşayan kimse yok mu abi? Bu yol boyunca kaç saattir yoldayız. Ev görmedik, benzinlik var. Belki burada yaşayan birisi vardır. Hey merhaba. Kimseler yok mu?
Merhaba.
Aa, Gökçe, Aa, burada bir tane ev var. Bakın yaşayan birisini bulduk.
Yaşasın!
Yaşasın.
Göğe amca o zaman kapıyı çalalım.
<chuckles>
Evet, kapıyı çalalım. Bak garajı da var adamın. <laughs> Haha, kesin var, arabası da vardır, bizi eve göre götürür. Buradan kurtuluruz.
Kesin kesin. Hadi Tombiş çal bakalım kapıyı.
Hadi şöyle çalalım hemen. Tık tık tık. Hey, merhaba. Biz yolda kaldık da arkadaşlarla birlikte bu ıssız yolda geri dönemiyoruz. Tekerleklerimiz çalındı. Bize yardım eder misiniz? Hey, tık tık tık.
Hımm.
Acı Allah Allah.
Ya kimse yok mu ya? Hey size diyorum bir yardım eli uzatsanıza.
Ama Gökçe, evin lambası da yanıyor.
Hımm.
İçeride nasıl birisi yok ya? Bir dakika, kapı açık mı acaba? Ah, kapı kilitli değilmiş.
A!
Gelsenize bakalım bir. Aa, burada bilgisayarlar falan var. Hey, birisi var mı? Merhaba. Aa, ev bomboş Gökçe. Burada yemekler falan filan var. Baksana şuna bir. Aa, burada evde yaşayan birisi var ama evde kimse yok.
Evet.
Aa, ne kadar doğru olabilir ki sence buraya girmemiz bizim? Hırsız zannetmesin bizi.
Yemekler de sıcak gözüküyor Gürol. Yani burada yaşayan biri kesin var kesin. Yapacak bir şey yok yani. Parası neyse veririz sonra.
Aynen öyle.
Nyam nyam. Göğe amca bırakayım mı parayı? Bu çok lezzetli bunlar. Nyam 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 nyam.
Ya Tombiş, Allah senin cezanı vermesin.
Tombiş.
Burada başkasının insanın yemeğini yemesene.
Ne yapayım alala bırakıp gitmeseydi kapıyı kilitleyip gitmiş.
İyi, tamam Tombiş, hadi ye bakalım. Biz o zaman evde bir şeyler bakalım. Belki tekerlek mekerlek buluruz. Şöyle bakalım bir çekmecelere falan. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Abi vallahi biz herhalde bu sonsuza dek bu mimikırlı yerde kaldık ya. He?
Yok hayatta kalmam.
Aa, bir dakika. Burada ben bir tane anahtar buldum. Anahtar ne alaka be?
Bilmiyorum ki burada kilitli bir kapı ben görmedim. Tombiş sen gördün mü?
Yo kilitli kapı yok ama arkanda bir tane kapı var.
Gürol sen? Hı?
Aa, evet, burada bir tane kapı var. Neyse anahtar alalım, belki işimize yarar. Şöyle açalım bir. Aa, evet, bu demin gördüğümüz garajın içi. Depo olarak kullanılıyor. Araba falan da yok burada. O zaman buralara bakalım, belki bir şeyler bulabiliriz. Şöyle bakıyorum. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada. Aa Gökçe, tekerlek buldum, tekerlek buldum. Bak görüyor musun tekerlek?
Yaşasın ama o bir tane bize bir tane daha lazım.
Evet, illa ki burada bir tane bulduysak bir tane daha vardır. O zaman bakalım hemen. Şöyle bakalım bir. Burada yok, burada yok. Aa, burada bir tane daha var. Yaşasın, tamam tamam. Oh be, iki tane bulduk.
Yaşasın. <chuckles> Allah bu evden yaşayanlardan razı olsun Gürol ya yardımcı oldular.
Evet, baya yardımcı oldular valla. Hadi gelin bakalım, buradan çıkalım şimdi. Oo, neyse, biz hırsızlık yapmadık. Ne yapalım, yardıma muhtaçtık. Bize gittik tekerlekleri aldık. Zaten adamın arabası bile yokmuş, baksana. <laughs>
Evet zaten tekeri ne yapacak? Hadi petrole geri dönelim.
Çabuk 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 çabuk, hadi geri dönelim. Uhu, buradan kurtulacağız. Buradan kurtulacağız.
Gürol eve gidince var ya bir daha kimseyle yolculuk falan yapmam. Sadece çok iyi tanıdığım kişilerle.
Vallahi ben de öyle herkes yolculuk yapmam Gökçe. Yemin ederim ben de yapmam bugün yaşadığım olaydan sonra. Hadi gelin bakalım. Şimdi hemen şu tekerlekleri takalım. Hop, işte bu tekerleği taktık.
İşte bu.
Ve hemen şunu şöyle takalım. Ve bunu da taktım. Hadi bakalım o zaman hemen buradan gidelim Gökçe. Şöyle otobüs atladım. Oh, Galiba buradan kurtulacağız. Şöyle arabayı döndüreyim iyice şöyle bakalım. Tamam o zaman. Buradan böyle dümdüz gideceğiz Gökçe. Herhalde dümdüz gidersek evimize varırız.
Yani dümdüz geldiğimize göre dümdüz de gidersek kesin evimize varırız.
Beni de Göğe amca, sen yolu dümdüz takip et.
Evet doğru yani dümdüz geldiysek buraya dümdüz gidersek büyük ihtimalle evimize varırız. Abi ben vallahi eve gidince bu otobüs yolculuğunu bırakacağım Gökçe. Aaaa! Bu ne be?
Mimikır.
<laughs> Nereye gittiğinizi zannediyorsunuz? Benim evimden tekerlekleri aldınız. Göğe amca şuna şey, üstüne şey.
Aa, seni öldüreceğim Mimiker.
Ez onu Gürol, ez onu.
Ah, kayboldu kayboldu.
Ha? Yok oldu.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
A!
Demek ki burası Mimiker'ın eviymiş. Duydunuz mu çocuklar?
Duyduk, tekerlerimi aldınız dedi. Hey bir saniye, kapılar kilitli mi Gürol?
Evet gitti gitti merak etme. Hatta şöyle bir tane daha kilitledim de ekstra. Tamam kilitledim. Sıkıntı kalmadı. Ha?
Ha?
Bu ne ya? Hayır olamaz. Bu ne? Yol kapalı gözüküyor.
Olamaz. İşte şimdi mahvolduk. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? İneceğiz ve bu yolu açacağız Gökçe. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Gürol, Mimikır az önce yolun tam ortasındaydı. Çıkmayacağın ne malum?
Evet doğru söylüyorsun. Çıkmayacağı ne malum da ne yapalım yani? Ölelim mi? Hadi inin inin çocuklar. Ay, umarım Mimikır çıkmaz yine. Aa, burada yine. Yine burada. Saklanın saklanın. Ormana saklanın. Ormana saklanın çocuklar.
Göğe amca, Göğe amca orada geçiyor.
Gelin buraya.
Ah, bakayım. Ha, evet. Etrafa bakıyor. Otobüsümüze bakıyor. Abi lütfen otobüse zarar verme. Lütfen otobüse zarar verme.
İnşallah tekerleri almaz.
Neredesiniz çocuklar?
Orada şu an. Orada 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 bakıyor.
Allah!
Otobüse bakıyor. Git buradan git buradan git buradan lütfen.
Ne olur git, ne olur git, ne olur git, git, git.
Ha, ha, şu an.
Gidiyor galiba.
Aa, evet gidiyor. Ha gitti gitti Gökçe gitti. Vallahi gitti. Oh, kayboldu. Yine kayboldu. Eve doğru gitti.
Gürol kaybedecek vaktimiz yok.
Şuradaki eve doğru.
Yok vaktimiz. Şunları kıralım hemen.
Göğe amca şuna bak, burada bir tane kapı var yerde.
Ha? Yerde bir kapı mı var? Aa.
Hı hı.
Evet burada bir yerde bir kapı var. Ne alaka be? Yolun ortasında kapının olması ne alaka? Aa bir dakika. Aşağı doğru inen bir tane merdiven görüyorum. Baksana Gökçe sen de.
Gürol görüyorum ve aklıma bir şey geliyor. Mimikır'ın evinden bir anahtar bulmuştuk. Ne işe yaradığını anlamamıştık. Hatırlıyor musun?
Aa evet anahtar tam da şu an. Aa bak elime aldım. Elimde gözüküyor.
E belki bu anahtar o kilidin kapısıdır.
Aa evet olabilir. Doğru söylüyorsunuz. Aa ama ilk önce bizim burayı bir kaldırmamız lazım. Belki ne olur olmaz. Buradan hemen kaçarız Gökçe. Hadi bakalım şunları şöyle kırın. Şuraya atalım. Ha tamam bunu da kırdık tamam. Hadi gelin bakalım o zaman. Açalım şu kapıyı. Acaba açılacak mı? Hadi bakalım. Aa!
Hadi.
Açıldı.
A!
Kapı. Allah buranın anahtarıymış be. Ne alaka?
Ben de anlamadım. Çok değişik. Aşağıda ya bir sürü Mimikır varsa bence yolumuza devam edelim.
Belki ya aşağıda bize yardım edecek bir şeyler varsa? Silah olur.
Doğru söylüyorsun.
Ne bileyim, altın olur, para olur. Ne diyorsun?
Doğru söylüyorsun Gürol. Baksana Mimikır bizi eve götürmemek için yolumuza çıkıp duruyor. En iyisi inmek.
Aynen, bence de.
Evet Gökçe amca, bence de belki aşağıdan silah falan buluruz.
Aynen öyle. Hadi bakalım o zaman çocuklar, kapıyı açtım. Ben iniyorum. Arkamdan gelin. Aa, acaba neyle karşılaşacağız?
Hadi Gökçe amca in aşağı, in aşağı.
Tamam, iniyorum iniyorum Tombiş. Aa, bu ne ya? Böyle bir yere geldik. Burası neresi be?
Nasıl bir yer? Bir saniye geldim.
Baksanıza bir ev gibi bir yer burası. Ama yerin altında böyle bir evin olması çok saçma değil mi sizce de?
Sence ne mantıklı ki Mimikır Steve'e dönüştü. Yani Steve Mimikır'mış yani. Çok saçma bunların hepsi. Bence kesin buranın da bir anlamı var o yüzden.
Evet evet. İyi, tamam bakalım, belki bir şeyler bulabiliriz. Şöyle kitaplara falan tıklayalım da acaba gizli oda falan var mı? Sen ne yapıyorsun Gökçe?
Ben de şurada biraz ısınayım. Çok üşüdüm Gürol. Hava çok soğuk.
Gökçe amca gerçekten ben de çok üşüdüm. Popom üşüdü, popomu ısıtıyorum.
Ay ben de ısınayım şöyle ya. Oo, ateş ne kadar da iyi geldi he. Acaba burada yaşayan birisi var mı?
Uf Tombiş ne osuruyorsun be? Allah Allah. Burada yaşayan birisi var gibi durmuyor ama. Baksana kimse yok Gürol.
Ama kamp ateşi var burada. Allah Allah. Bir de burada dolap var. Aa, bir dakika Gökçe şuna baksana, burada silah buldum.
Ha silah mı? <gasps> Vay canına Gürol dediğin çıktı.
O zaman ben aldım, silah aldım ben.
Gökçe amca ben de buradan tekne silah aldım.
Gökçe sen de şuradaki pompalıyı al. Aa, tamam.
Aldım.
Bunlarla biz kendimizi artık koruyabiliriz ve yolculuğumuza devam edebiliriz.
<chuckles> Bence de kesin devam ederiz.
Gökçe amca şu dolabın arkasına baksana, bir boşluk var gibi.
Ha? Nerede boşluk var Tombiş ya? Aa, evet Gökçe, Tombiş doğru söylüyor.
Aa.
Bir yer var gibi şu dolabın arkasında. Boşluk var.
Görüyorum Gürol. Buradan silah çıktıysa kim bilir o arkada neler çıkar. En iyisi dolabı kaldırıp şuraya koyalım.
İyi tamam, kaldıralım o zaman. Şöyle kaldırdım. Aa, evet burada bir yer var Gökçe. Şu dolabı şuraya koyayım da bir. Aa, burada bir yer, gizli bir yer var. Girelim mi, ne diyorsunuz? Silahımız var zaten. Bir şey olmaz bence.
Bence de olmaz. Hepimizde silah var. Kendimizi savunuruz.
Aynen bence de. Hadi gelin bakalım. Merhaba, içeride birileri var mı? Aa, Gökçe Mimikır var.
<laughs> Sonunda beni buldunuz çocuklar. Tekrardan karşılaşmak sizinle mükemmel bir şey.
Mimikır bak bizden uzak dur, tamam mı? Biz seni öldürmek istemiyoruz. Sen hani Steve'din. Neden bizi kandırdın?
Siz kandınız, siz ahmaksınız enayi. Ve şimdi sizi tuzağıma çektim.
Ha?
Artık bu mağaramda sizi öldürebilirim.
Gökçe bizi öldürmek istiyor.
Bu imkansız Gürol, silahlarınızı alın. Tombiş eline çek. Onun işini bitireceğiz çocuklar.
Aynen öyle Gökçe amca, sen kimsin ya bize karışıyorsun ya dümbük.
Gel bakayım buraya Mimikır. Aa, saldırın.
Al Mimikır, al dedim Sana.
Sizin işinizi bitireceğim.
A, olamaz.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Ha, hayır, olamaz, canım çok azaldı, canım çok azaldı. Uzaktan vur, uzaktan vuruyor bana bu. Dikkatli olun çocuklar, dikkatli olun. Aa, bam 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 bam.
Buraya gel Tombiş. Göğe amca bana kovalıyor.
Tamam tamam, koval.
A, al bakalım, al dedim sana.
Tamam, ben de buradan vuruyorum, ben de buradan vuruyorum çocuklar. Hadi savaşmaya devam edin. Bu savaşı alacağız, bu savaşı alacağız.
Tamam, tamam, merak etme.
Ah, ah, al bakalım, Allah mermim bitti.
Göğe amca ben de buna vuruyorum.
Alın bakalım, al dedim sana.
Hayır. Olamaz. Tombiş'i tuzağa düşürdüm. Göğe amca yardım et, buraya düştüm.
Gökçe ona yardım et sen. Tombiş'e yardım et. Ben de o sırada Mimikır'ı öldürüyorum.
Tamam, tamam, merak etme.
Al bakalım Mimikır.
Hayır. Öldüreceğim seni.
Ah.
Çık Tombiş, çık Tombiş.
Öldürdüm.
Oh, ha?
Mimikır'ı öldürdüm.
Yaşasın. Gürol sen çok iyi iş başardın. İşini bitirdik. İşte bu, kurtulduk.
Aynen öyle. İşini bitirdik.
<chuckles>
Mimikır'ın işini bitirdik.
Göğe amca beni buraya düşürdü. Öleceğim zannettim be.
Evet ya, Tombiş'i vallahi aşağı düşürdü. Ay, Allah'tan bize bir şey yapamadı ama onun işini bitirdim. Mimikır'ı öldürdüm. Hadi çocuklar, o zaman neyi bekliyorsunuz? Hadi buradan çıkalım da otobüse binelim, hemen buradan gidelim. Oh, abi bugün neler geldi başıma.
Artık yolculuğumuzu rahat rahat yapabiliriz. Önümüze çıkacak bir mimikır yok çünkü. <chuckles>
Aynen öyle. Artık önümüze çıkan bir tane bile Mimikır yok. Herhalde yani. Umarım olmaz Gökçe. Hemen buradan gidelim.
Umarım.
Şöyle yukarı doğru çıkalım ve arabamıza binip artık buradan hemen gitmek istiyorum abi. Şöyle Gökçe dursana ya, sıkıştırdın beni.
Ya çekilsene Gürol şuradan, çekil dedim sana.
Tamam tamam, bekle dur, bekle dur. Ben elimi atıp çıkacağım şimdi. Şöyle. Hı, hı, tamam. Oh, çıktım, hadi geldiniz mi siz de?
Oh geldik Göğe amca, artık şu otobüse binip gidebilir miyiz?
Evet gidelim. Oh, keçilere bak be, çok korkunç gözüküyor onlar da. Hadi bakalım, otobüse bindim ben.
Ben de bindim.
Göğe amca ben de bindim.
Heh, herkes bindi değil mi çocuklar? Herkes yerlerinde oturuyor.
Evet.
Tamam o zaman otobüsümüzü sürüyoruz. Oh be, sonunda vallahi buradan kurtuluyoruz Gökçe. Sonunda artık bu korkunç yolun sonuna varıyoruz.
Yaşasın. <chuckles>
Allah'ım sana şükürler olsun. Ha, olamaz.
Ha?
Bu da ne Gökçe, bu da ne? Aa, kocaman bir mimikır.
Hayır, Mimikır.
Hayır, üstümüze geliyor. Hayır.
Gürol hayır.